Ee, iyi günler. Necati Usta bu. Bu arkadaş Dali'yle bütünleşti. on ikinci ayın altındayız. iki bin yirmi dörtteyiz. Sıfır Dali'ye karavan olacak bu arkadaşlar. Retarder montajı yapıyoruz. Malzememiz buraya gelecek. Şuraya, askının olduğu yere. Retarder kolumuz burada. Lambası burada. Takriben e, yarın öğleye doğru biter. Müşterimiz hayırlı olsun. on ikinci ayın yedisindeyiz. Cumartesi gün sıfır Dali aracı retarder montajı yaptık. Müşterimiz bunu karavan yapacakmış. Frenler yetersiz olduğundan dolayı retardere ihtiyaç olmuş. Biz de retarder montajı yaptık. Güzel oldu. Üç kademeli çok güzel duruyor. Aynı fren gibi. Gel Necati, kolu göster oğlum. Bak böyle. Aracımız aynı zamanda otomatik. Güzel de oldu. Buyurun. Tamam Necati.
Arka tarafa çek.